MS'in tedavisi var mıdır? MS'in tedavisi vardır. Hastalanıldığı dönemde atak tedavisi dediğimiz yüksek doz kortizon tedavisi vardır. Bu hastaları hızla iyileştirir. Fakat yani garantisi yoktur. Tedavi sonunda buna anlayabiliriz. Ama genelde gördüğümüz birçok hasta bu tedaviyle ataklardan büyük ölçüde faydalanırlar. Hastalığın özüne yönelik tedavilerde hastalık seyrini değiştiren tedaviler dediğimiz koruyucu tedaviler veriliyor. Bunlar çok güzel birinci basamak tedavi ilaçlar. Bu konuda çok tecrübemiz var. Dünyada, Türkiye'de büyük tecrübeler oluştu. Bununla çözemediğimiz hastalarda ikinci basamak tedavi dediğimiz daha ciddi, daha ağır tedaviler var. Bunların ciddi yan etkileri var. Onam formu alınarak, Sağlık Bakanlığı'ndan da izin alınarak bu tedaviler uygulanıyor. Üçüncü basamak tedaviler var. Bir de deneysel tedaviler var. Yani bunlara çözüm bulamadığımız hastalarda klinik çalışmalara katılabilirler. Ciddi anlamda bu hastalığı tedavi edebiliyoruz.